Evet, sonuçta burada çivinin boyunu ölçmemiz gerekiyor. Çivinin boyu için şöyle bir kere birden beşe kadar kaç santim vardır? beş eksi bir, dört santimlik uzunluğumuz vardır. dört santimin üstüne şu parçayla bu parçayı ilave etmemiz lazım. Peki herhangi dört ile beş arası kaç bölmeye ayrılmıştır? bir, iki, üç, dört, beş bölmeye ayrılmıştır. O zaman beş bölmenin her bir parçasının uzunluğunu bulalım. beş eksi dört bir birimdir şu dört ile beş arasındaki beşi ona bölersek beşi beş <clears throat> parça olduğu için biri beşe bölersek bir parçanın uzunluğunu bulacağız. iki ile genişlettiğimiz zaman iki bölü ondur. Yani her bir parçanın uzunluğu sıfır nokta ikidir. Bakın A sıfır nokta iki, B dediğimiz sıfır nokta iki artı sıfır nokta iki sıfır nokta dörttür. beşten sıfır nokta dört uzaklıktadır. O zaman dörde şu uzunluğu yani bir sıfır nokta ikiyi artı bir de bu uzunluğu sıfır nokta iki artı sıfır nokta iki sıfır nokta dördü ilave ettiğimiz zaman sonuç dört virgül altı olacaktır. Toplam uzunluğu çivinin uzunluğu dört virgül altı santimdir. Cevap da C şıkkıdır.